Tanı önemli tabii ki.
Peki bizim burada MS tedavisi dediğimizde anlamamız gereken nedir? Yani son derece çok uzun yıllardır uygulanan günlük enjeksiyonlardan mı bahsetmeliyiz? Yoksa artık hani oral tabletlerle, yani ağızdan alınan ilaçlarla da MS tedavisinde işte daha ileri noktadayız, bunlar onların yerini alacak denilecek bir durum söz konusu mu şu anda?
Şimdi çok kısaca tabii ki iyi bir noktadayız.
Güncel tedavi nedir?
Benim asistanlığımda biz sadece kortikosteroid dediğimiz genel olarak baskılayıcı bağışıklık sistemini genel olarak terbiye edici ilaçları kullanıyorduk. Şimdi seçeneklerimiz çok fazla. Atak tedavimiz için yine onları kullanıyoruz ama uzun vadeli sık atak geçiren hastalar için atak sıklığını azaltıcı ilaçlarımız var. Bunlar sizin de bahsettiğiniz enjeksiyon tedavileri. Biz bunlara bağışıklık sistemini düzenleyici tedaviler diyoruz. İmmün modülatör tedaviler. Bunlar enjeksiyonlar. Yeni gelişen biraz daha etkin olan ilaçlar var gündemde. Oral ilaçlar dediğimiz. Yine bunlar da bağışıklık sistemini zaman zaman baskılayıcı ve düzenleyici ilaçlar olarak. Çok daha iyi bir yerdeyiz ama her hastada illa bu ilaçlara gereksinim duymayabiliyor. İşin bu yönü de var. Hani <clears throat> bizim açımızdan bütün dünyada da uygulanan yaklaşım şudur. Takip her şeydir demiştim. Hastanın sık atak geçirmesi önemlidir bu ilaçlara başlamak için. Modülatör dediğimiz hani düzenleyici ilaçlar, bağışıklık sistemini dengeleyici ilaçlar. Bunlar eğer yılda 2 atak ve üzerinde atak sıklığı varsa tabii ki konulmalıdır, izlenmelidir. Ama bunun dışında hani ilaçsız da takip ettiğimiz hastalarımız vardır muhakkak.
<laughs> Şunu biraz açıklığa kavuşturalım mı? MS tedavisinde diyelim ki enjeksiyon uygulanıyor hastaya. Yani bu hastanın her gün kendisine bir iğne yapması anlamına mı geliyor?
4 çeşit değişik enjeksiyon uygulaması var genelde. Sık uygulama, erken dönem uygulama. Hastanın eğer risk yüksekse, risk analizi sadece finans dünyasında yapılmaz tabii. <laughs> Tıpta da var böyle bir şey. Yani bizim hastalarımız ne kadar risk taşıyorlar, ne kadar inatçı gidebilecekler, ne kadar sık atak geçiriyorlarsa ona göre seçimler yapıyoruz.
Evet.
Hani daha sık atak geçiren hastalarda yüksek doz sık uygulamalı olabilir. Tek haftada bir ilaç kullanan, enjeksiyon yapan hastalarımız var. Bazı yan etkiler nedeniyle tolere edemeyen hastalarda günlük bir enjeksiyon kullandığımız alternatiflerimiz var. Bunları hastayla paylaşıyoruz. Bunlar uzun vadeli tedaviler olduğu için paylaşmak da önemli. Çünkü hastanın kooperasyonu, uyumu ve benimsemesi çok önem taşıyor. Çünkü en faydalı ilaç düzenli kullanılan ilaçtır biliyorsunuz.
Bunu özellikle sordum bu soruyu. Çünkü bu bir kronik hastalık gibi değil mi? Yani ilacı kullanmaya başladıktan sonra bunun sürekli olarak devam etmek durumundasınız.
Tabii.
Şimdi bizim de toplumumuzda ilaçlara uyum, hani diyabet hastaları açısından baktığımızda, kalp damar hastaları açısından baktığımızda çok şahane bir noktada değil. Siz hekim olarak klinik gözlemleriniz ışığında soruyorum. Bu tür zorluklarla karşılaşıyor musunuz? Yani bıkan hastalar, kullanmak istemeyen hastalar ya da işte bir dönem kendini iyi hissettiği için kendi kendine bırakan hastalar gibi.
Muhakkak. Muhakkak.
Şimdi bu sadece bizim ülkemize ait bir şey değil. Ama bizim hastalarımız görece olarak entelektüel düzeyi yüksek hastalardır. Yani genç bir toplumdan söz ediyoruz.
Evet.
Ve de hekimiyle ilişkisi çok iyi hastalardır.
Hı hı.
Bu anlamda zannediyorum önemli bir yerdeyiz hekim hasta ilişkisi açısından. Nörolojinin en koopere hastaları diyebilirim bizim hastalarımıza. Bu konuda çok kendi açılarından da faydasını gördükleri için uyumları iyidir. Ama tabii ki belli bir süre sonra 4 yıl, 5 yıl bu hastalarda sadece uyum sorunu değil, ilaçlara karşı bazı antikorlar da üretebiliyor vücut. Ve bu dönemde de atak sıklığının yeniden geri gelmesi, <laughs> bazı yan etkilerin abartılı olarak tekrar geri gelmesi hekimi de uyarmalı.
Sıkıntılar yaşanıyor.
Hastayı da bu konuda hekimine başvurmaya sevk etmeli. Bir de bu sorunlar var. Bu bütün dünyada uzun vadeli tedavilerde zaman zaman atlamalar, zaman zaman bırakayım mı demeler olabilir. Ama burada en güzel diyalog tabii hekimiyle bunu tartışması. Oral ilaçlara geçilebilir bu noktada. Yan etkiler varsa bu yan etkilerin başa çıkma yöntemleri vardır. İlaç zaman zaman azaltılabilir, doz ayarlanabilir. Bütün bunlar tabii hekimle yapılan işbirliğiyle daha başarılı olacak.
Az önce bunun kısmi yanıtını aldım aslında ama şunu da sormak isterim. MS'li kişi eğer yine erken teşhis, doğru tedavi ve disiplinli bir uğraşla iş hayatına devam edebilir mi? Çocuk sahibi olabilir mi? Hani bu konuda mesela eskiden kalan bazı yanlış düşünceler vardı. MS hastası çocuk sahibi olamaz gibi. Bunlar çok mu gerilerde kaldı?
Çok gerilerde kaldı, evet, ama çok önemli bir nokta.
Hala devam ediyor mu?
Bunu defalarca vurgulamakta da fayda var. Muhakkak sosyal yaşamın içinde olmak önemli.
Evet.
Aileler başlangıçta çok korumacı davranıyorlar. Buna da gerek yok. Özellikle uzun vadeli bir hastalık olduğu için hayatın içinde olmaları, sporlarını yapabilmeleri, açık havaya çıkabilmeleri, özellikle biraz önceki konukla da görüşüldü. D vitamini bizim hastalıkta da ve birçok otoimmün hastalıkta da önemli. D vitamini eksikliği, buna maruz kalmama, güneş ışınlarından yararlanmama, bunlar önemli risk faktörleri olarak sayılıyor. Açık havada olmaları haftanın 2 günü hiç olmazsa 15-20 dakika yapabildiği kadar bir saat yapabiliyorsa yürüyüş yapabilmeleri. Bazı daha yumuşak sporlar dediğimiz aerobik sporlar, pilates gibi, yoga gibi bunlar iyi alternatifler olabilir. Yüzme bizim için ideal bir spor. Sıcak etkilediği için hastalarımızı sıcak ortamda olmalarını istemeyiz. Sauna, kaplıca gibi ortamlar veya hani belli saatlerde güneşe çıkmamalarını öneririz.
Evet.
Ama açık havada bulunmaları önemlidir. Yüzme bu anlamda güzel bir spordur. Vücut ısıları artmaz. Bunlar önemli noktalar hasta için.
Peki beslenmeyle ilgili uzak durulması veya daha fazla tüketilmesi önerilen şeyler var mı? Mesela MS hastası olduk, bakla yiyelim inanışı doğru mu?
Öyle bir bilimsel temeli olan bir şey değil o. Ama şunun var, yani genel sağlık açısından da defalarca ispatlanmış Akdeniz diyeti.
Bol balık, yeşillik tüketmek, daha çok doğal şeyleri tüketmek önem taşıyor bizim hastalıkta. Şöyle bazı bilgiler var, çok yeni bilgiler hayvan deneylerinden geliyor. Yağ hücreleri bizim istemediğimiz o vücudun kendi kendine yönelttiği savunma mekanizmalarını oluşturan T hücreleri. Burada iltihabı tetikleyen hücrelerdir bunlar. Bu hücreler için bir besi vasatı oluşturduğu, bir destekleyici ortam oluşturduğu için yağ hücrelerinin artmasını istemeyiz. O yüzden egzersiz o anlamda da önemlidir. Yağlı şeyleri, özellikle işte sakatattır, kuzu, koyun eti yerine daha çok dana eti yenmesi, daha çok balık eti yenmesini de özellikle öneririz hastalarımıza. Ceviz gibi daha güzel yağlar tüketilmesi ara öğünler için önemlidir.
Bu söyledikleriniz aslında sağlıklı olmak isteyen pek çok kişinin uygulaması gereken şeyler.
Gayet tabii kalp damar sağlığı açısından doğru.
Dediğiniz gibi kalp damar sağlığı açısından da öyle. Peki siz çok içinde olduğunuz için soruyorum. MS ile ilgili bize verebileceğiniz çok yeni gelişmeler diyebileceğiniz haberler, tedavi yöntemleriyle ilgili olabilir, erken tanıyla ilgili olabilir, hastaların durumlarıyla ilgili olabilir, var mı?
Şöyle özellikle tabii tedavide önemli gelişmeler oldu. Oral tedavilerle hastalığın koruma şemsiyesi daha arttı. Bunu söyleyebiliyoruz. Yeni tedaviler, yine oral tedaviler gündemde. Bunlar önemli. Bunun dışında fizyoterapi açısından değişik teknolojik imkanlarla ilgili çok çalışmalar var. Bir takım robot uzuvlarla ilgili muhakkak gündeminizde de olmuştur. Habertürk ailesi olarak zaman zaman izlemişizdir belki de. Sizin televizyonunuzda verdi mi bilmiyorum. Bu tip gelişmeler var. Bunun dışında daha çok tabii yeni gelişmelerde birçok aşama gerekiyor. Biraz zaman alıyor. O yüzden de biraz sabırsızlık oluyor.
Evet. Her şey çok hızlı ilerlemiyor.
Burada tabii biraz da önemli olan zamanı iyi kullanmak. Zaman önemli multiple sklerozda. Var olan en iyi tedaviyi şu anda alabilmek, hasta için bunu seçebilmek ve bunun uyumunu sağlayabilmek önem taşıyor. Burada tabii kişiye özel, biraz önce de sorunuzda o vardı. Herkese özel tedavi. Bağışıklık sistemi açısından hepimizin genetik yapısı ve mikro şeyi farklı olduğu için mimarisi tedavi farklılıkları önem taşıyor. O yüzden birebir seçim önem taşıyor.
Peki birkaç cümleyle de Türk Nöroloji Derneği bu yılı Beyin Yılı olarak ilan etti. Sizin de yönetiminde bulunduğunuz ne demektir, neye dikkat çekmek istiyor bu ilanla ve en çok hangi konularda farkındalık yaratmayı amaçlıyor?
Evet. Şöyle güzel bir toplantıyı biz ev sahibi olarak bu sene gerçekleştireceğiz. Mayıs ayının sonu, Haziran ayının başında. Avrupa'nın iki büyük nöroloji grubu, Avrupa Nöroloji Teşkilatı ve Avrupa Nöroloji Dernekleri Federasyonu ilk kez ve son kez olarak birlikte toplanacaklar. Biz bunu İstanbul'da ev sahipliği yapacağız.
Ne güzel.
Ondan sonra da Avrupa Nöroloji Akademisi olarak devam edecek bu. Bu önemli bir toplantı. Bu toplantı ve Türkiye'deki nörolojik hastalıkların geldiği yer, nörolojik tedavilerin geldiği yer açısından toplumumuza biz bu bilgiyi de aktarabilmek istiyoruz. Ve bu bir yıl boyunca birçok nörolojik hastalık, bunun içinde epilepsiyi sayabilirsiniz, beyin damar hastalıklarını sayabilirsiniz, Parkinson'u sayabilirsiniz, bizim nöroimmünolojik hastalıklarımızı, MS'i, Guillain-Barré'yi, miyasteniyi sayabilirsiniz. Bu hastalıklarla ilgili farkındalık oluşturmak. Türk nörologları burada neredeler ki nöroloji camiamız oldukça iyi bir yerde, onu övünçle söyleyebilirim. Hem kendini eğiten, araştıran bir camiadır. Hem hastalarımıza bu konuda bilgi vermek, nerede ne imkanlarımız var, size bunlar nasıl sunuluyor, bunları aktarabilmek ve bu hastalıklarla ilgili erken tanı açısından, donanım açısından, tedavi açısından fırsatları aktarabilmek çabasındayız. Bunun en iyi anlatılabileceği bir senedir bu.
Hı hı.
Özellikle bir haftası önemli bir beyin haftası olacak ama yıl içine yayılacak birçok aktivite.
Peki tüm çabaların hedefine ulaşmasını dileyelim. Profesör Doktor Rana Karabudak'tı konuğumuz.
Dileyelim.
Çok teşekkürler katıldığınız için ve HT Sağlığı'nın sonuna geldik.
Ben de teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki hafta sizleri yine bekliyoruz. Hasta olmayın istiyoruz. O zamana kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın.